Mersin Şehir Hastanesi'nde çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı olarak görev yapıyorum. Evet.
Çocuklarda bu Covid hastalığı nasıl saptanıyor? Aileler ne olunca şüphelenmeli, ne yapmalılar? Peki bu şimdi çocuklar çok seviyor ya çikolata, şekerdi, cipsti, gofretti vesaire.
Uzun zamandır Mersin Şehir Hastanesi'nde çalışıyorum istikrarlı bir şekilde. İyi bir yönetim anlayışı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Hastanenin otelcilik hizmetleri çok iyi.
Merhaba, Mersin Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin sunduğu Nöbet Arası programına hoş geldiniz. Ben Doktor Tolga Şanlı. Hastanemizde radyasyon onkolojisi uzmanı olarak görev yapmaktayım. Yaşadığımız bu salgın sürecinde hayatımızın en kıymetli varlıkları çocuklarımız hakkında, geleceğimiz hakkında konuşmak istedik. Bu konuya hakim, çocuk sağlığı ve hastalıklarından uzman doktor Meltem Erdem'i konuk ediyoruz. Hoş geldin Meltem.
Hoş bulduk Tolga.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler, sen?
Teşekkür ederim, sağ olasın. Bize biraz kendinden bahseder misin?
Tabii Mersin Şehir Hastanesi'nde çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı olarak görev yapıyorum. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. Uzmanlık eğitimini de Ankara Doktor Sami Ulus Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde aldım.
Evet, çok yoğun bir hastanedir, biliyorum.
Yani evet, hem çok yoğun bir hastane hem çok köklü bir hastane, çok eski bir hastanedir. Eğitimimi orada aldım.
Evet, sonra mecburi hizmet vesaire.
Sonra mecbur hizmet, kısa bir yıl kadar bir mecbur hizmet yaptım. Daha sonra da buraya geldim. Mersin Şehir Hastanesi açıldığından bu yana da burada görev yapıyorum.
Evet, hoş geldin.
Hı hı.
Beraber çalışmaktan memnuniyet duyuyorum.
Hoş bulduk tekrar. Hı hı, ben de öyle.
Şimdi programın açılışında da bahsettiğim gibi en kıymetli varlıklarımız çocuklarımızla ilgili bu özellikle Covid salgın sürecinde bizim için değerli bilgiler verebilecek bir arkadaşımız olsun dedik ve seni aramızda görmekten memnuniyet duyuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Teşekkürler.
Şimdi bu erişkinlerde genelde televizyonda da halkımız çok öğreniyor. Bu işte neyle başlıyor, öksürüktü, ateşti vesaireydi, nasıl seyrediyor, şüphelenilebiliyor ama çocuklarda iş biraz daha farklı gidiyor herhalde.
Hı hı. Evet.
Ve çocuklar da çocuk deyince böyle direkt hani erişkinin küçüğü değil de öyle anlatırlardı fakültede <laughs> zamanında.
Onlar tabii ki değil, evet.
Erişkinin küçüğü değil de işte yeni doğanda başka gidiyor, okul çağı dönemi başka, belki ergenlik döneminde daha başka.
Evet.
Çocuklarda bu salgın nasıl, yani Covid hastalığı nasıl saptanıyor? Aileler ne olunca şüphelenmeli, ne yapmalılar? Bize biraz bahseder misin?
Şimdi şöyle, aslında pandeminin başından beri hani bununla ilgili gerek medyada gerek hani doktorlardan hani hastaların da duyduğu şekilde daha çok çocuklar semptomsuz, yani hiçbir şikayet, belirti göstermeden hastalığı atlatıyorlar çoğunlukla ya da çok hafif bulgularla. Nedir bunlar? Ateş, öksürük, grip benzeri bulgular, burun tıkanıklığı, biraz boğaz ağrısı, hafif bir baş ağrısı, Karın ağrısı, bazen ishal, öksürük, nefes darlığı gibi şikayetlerle gelebiliyorlar.
Evet. Yani anladığım kadarıyla normal grip veya bir viral enfeksiyondan çok farklı seyretmiyor.
Çok farklı değil aslında. Evet, evet.
Yani ayırt etmeleri pek kolay değil. Ancak şüphelenecekler.
Normal bizim Hı hı.
İşte birinde vardı da ona yaklaştı.
Evet, temas oldu vesaire.
Çünkü çocukları engellemek biraz zor oluyor. Benim de 4 yaşında bir oğlan var.
Hı hı.
Yani engelleyemiyorsun. Sarılıyor, öpüyor vesaire.
Evet.
Arkadaşlarıyla dip dibe olmak istiyor. Bu süreçte evet, çocuklar için.
Yani genel olarak hafif atlatıyorlar dediğim gibi ama yine de hani çocuklarda da çok dikkatli olmakta fayda var. Çünkü her ne kadar biz hafif desek de ağır tablolarla da karşılaşabiliyoruz.
Hı.
Servise yatan, çocuk yoğun bakıma yatan, yeni doğan yoğun bakıma yatan ya da hani kaybedebildiğimiz hastalar olabiliyor. O yüzden çok dikkatli olmakta hani gerçekten fayda var.
Evet. Evet, yani önemsenmemek doğru bir şey değil.
Hı hı.
Dikkatli olmak lazım.
Evet, yani hani böyle şey yapmamak lazım. Zaten çocuklar da hani hafif atlatıyor bu olayı.
Evet.
Yani çok da önemli değil gibi düşünmemek lazım. Tabii ki önemli.
Kesinlikle. Sonuçta taşıyıcılık da yapabiliyorlar.
Hı hı. Biz nasıl kurallara uyuyorsak ya da uymamız gerekiyorsa bizlerin, çocukları da aynı şekilde hani korumamız gerekiyor.
Evet.
Hı hı.
Genç bir baba olarak benim de merak ettiğim bir konu var.
Hı hı.
Arkadaşlarımda da öyle. Şimdi çocukların gelişimi için oyun oynaması, akranlarıyla oyun oynaması önemli diye biliyorum, en azından öyle söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu süreçte işte kapalı alanda evde buluşup oynamaları ya da işte açık havada mı daha da güvenli olur, oyun parkında vesaire oynamaları, orada maske kullanımı gibi konular.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani nelere dikkat etmeliler aileler? Bu benim de merak ettiğim bir şey.
Yani aslında şimdi <chuckles> şöyle aslında uzun zamandır herkese dediğimiz gibi evde kalmalarını istiyoruz biz ailelerin çocuklarıyla birlikte.
Onun için özellikle soruyorum.
Çok fazla kalabalık ortamlara girmemelerini, komşu ziyaretlerine, geçmiş olsun ziyaretlerine, akraba ziyaretlerine katılmamalarını istiyoruz.
Evet.
Olabildiğince çok kalabalık ortamda durmamaları gerekiyor. Tabii çocuklar haklısın, gelişimleri için hani oyun oynamalı vesaire ama biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Belki evin içinde bazı oyun alanları oluşturulabilir. Anne babalar çocuklarla <chuckles> evet, daha çok vakit geçirebilir.
Evet. Bize düşüyor anladığım kadarıyla. <laughs>
Hani böyle yapabiliriz ama eğer hani çocuklar için de geçerli bu. Mecbursak dışarı çıkmaya, kalabalık ortama gireceksek aynı şekilde çocuklar da 2 yaş üzeri özellikle maskesini mutlaka takmak zorunda.
Biz nasıl korunuyorsak onları da aynı şekilde koruyacağız.
Evet, evet. Yani baştan da söylendiği gibi maske, mesafe ve temizlik, el yıkama bu hastalığın olmazsa olmazları.
Evet. Olmazsa olmaz.
Hı hı.
Evet, teşekkür ederiz. Şimdi birçok medya organında etraf görüyoruz, etrafta da duyuyoruz.
Hı hı.
İşte şunu kullanırsanız böyle olur, şu desteği alın, işte balık yağı olsun, vitamin komponentleri, destekler olsun.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani bunlar gerçekten Gerekli mi viral enfeksiyonlarda veya Covid'den korunmak için ya da daha rahat geçirmek için, yoksa bir dengeli sağlıklı beslenme şemasıyla siz izah edersiniz işte meyvesi, sebzesi, zaten Mersin'deyiz yani meyvenin, turunçgilin, C vitamininin menbaı burası.
Hı hı. Evet. Tabii herkes bizim kadar şanslı değil.
Tabii doğru.
<chuckles>
Gerekli mi bu tarz ek gıdalar, ek ürünler, yoksa
Hı hı. Hı hı.
bunu kendi evimizde normal, temiz, sağlıklı gıdalarla halledebilir miyiz?
Hı hı. Şöyle, bu hastalığı rahat atlatabilmek için aslında en önemlisi bağışıklık sistemimizin güçlü olması. Bağışıklık sistemimizin güçlü olması için de aslında yapmamız gereken dengeli, çeşitli, sağlıklı beslenmek. Yoksa biz bu dışarıda hep bahsedilen ya da televizyonda, medyada hani bu vitamin, özellikle multivitamin preparatlarını önermiyoruz. Onların rastgele kullanımı, düzenli kullanımı bunlar bizim önerdiğimiz şeyler değil. Belki şöyle olabilir, hani haftada 2 gün balık yemeyen bir çocuk için balık yağı takviyesi düşünülebilir. Ya da belki bir yaşından sonra herhangi bir arı alerjisi olmayan, hani bala karşı bir alerjisi olmayan bir çocukta belki propolis olabilir.
Evet.
Bunlar bağışıklık sistemini güçlendirebilir. Ama özellikle söyleyeceğim şey multivitamin preparatlarını herhangi bir tetkik yapmadan ya da kan ilaçlarını kesinlikle o şekilde önermiyoruz.
Evet. Yani
En önemlisi dengeli, sağlıklı, zengin beslenme. Nedir bunlar? Bir çocuk mutlaka süt ve süt ürünlerini tüketecek. Proteinden zengin beslenecek. Kuru baklagiller alacak. Onun dışında belki kefir, yine probiyotik, hani bağırsak gelişimi için kefir de tüketebilir. Et, balık, bu tür protein kaynağı içeren besinleri de alması gerekiyor.
Anlıyorum.
Yumurta mutlaka.
Evet. Anladığım kadarıyla anlattıklarından bu vitamin preparatları, çoklu vitamin kapsülleri, bunlara gerek yok ama
Hı hı, hı hı. Evet, evet. Kesinlikle.
proteinli beslenme, işte meyve sebze, balıktan bahsettin sanırım, balık yağı bu omega 3 ile ilgili o bağışıklığı arttırdığına dair şeyler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, evet, evet. Kesin, aynen.
Benim de bir dönem araştırmalarım olmuştu. Bu omega 3'ün tabii balık vesaire hani bunları bulmak biraz ekonomik açıdan sıkıntı olabiliyor ama cevizin çok zengin olduğunu biliyorum omega 3 ile ilgili.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Zaten bitkilerde olan bir yağ asidi türü omega 3.
Evet.
Dolayısıyla her balıkta da değil, bildiğim kadarıyla dip balıklarında, o dipteki bitkilerle beslenenlerde daha yoğun.
Doğru, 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 doğru galiba, evet.
Yani her balığı aldık, yedik, çocuğu kurtardık ya da omega 3 aldık da diyemiyoruz ama işte ceviz belki hani ekonomik anlamda biraz daha tabii gramajını bilmiyorum, onu bir internetten araştırması lazım hastalarımızın.
Evet. Yağlı balıklardan aslında olması lazım. Tabii dediğim gibi yani hiçbir
Biz de bunu kendimizde öğrenmemiz gerekiyor şimdi anladığım kadarıyla.
Evet, evet. <chuckles> Dediğim gibi yani hiçbir preparatı biz aslında böyle düzenli bunu kullanın diye önermiyoruz. Ama dediğim gibi eğer çocuk sağlıklı, düzenli ve çeşitli besleniyorsa,
Evet.
eğer bununla ilgili bir endişe de varsa, iştahsızsa, gelişmiyorsa bir çocuk, doktor kontrolünde bazı tetkikler yapıldıktan sonra kan ve vitamin ilaçları kullanılabilir. Balık yağı için de dediğin gibi eğer ki dediğim besinlerle besleniyorsa sorun yok. Zaten hiçbir preparat kullanmasına gerek yok.
Anlıyorum.
Önemli olan sağlıklı beslenmek aslında.
Peki bu şimdi çocuklar çok seviyor ya çikolata, şekerdi, cipsti, gofretti vesaireydi. Bunlar bağışıklığı da sıkıntı çıkarıyorlar değil mi?
Kesinlikle.
Yani insülin direnci vesaireyle de oynadığı için.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Genel anlamda da bir problem olabilir.
Zaten
Bunu da söyleyelim, ona göre davransın aileler.
evet, bu şekilde paketlenmiş, işlenmiş gıdaları kesinlikle çocuklarımıza önermiyoruz. Cips, çikolata, gofret, kola, gazoz bunları aslında en baştan itibaren çocuğun diyetinden çıkartmak lazım.
Çıkarmak lazım.
Daha doğrusu diyetine hiç koymamak lazım. Çünkü onları yiyen bir çocuk kesinlikle sağlıklı beslenemez.
Anlıyorum.
Yani, evet.
Peki benim merak ettiğim bir konu var aslında.
Hı hı.
Şimdi birçok çocukluk çağı, yaş grubu vesaire bahsettik ama bana da sorular geliyor çevreden hekimiz diye ama biz de yani onkolog olduğum için çok uzağım bu konulardan.
Hı hı.
Çocuk olana kadar pediatriyi unutmuştuk. Sonra yeniden sizlere sora sora öğrendik biraz biraz bazı şeyleri.
<chuckles> Evet, doğru. <chuckles>
Şöyle, yeni doğan çocuk annenin emzirmesi lazım.
Hı hı.
İşte anne Covid pozitif oluyor. Emzirsin mi emzirmesin mi? Bunlarla ilgili ne söyleyebilirsin bize?
Hı hı. Şöyle, daha çok koronavirüsün solunum yoluyla aslında bulaşı olduğu düşünülüyor. Yani tabii ki şu ana kadar yapılan çalışmalar bunu gösteriyor. Şu şekilde anneler emzirebilir yeni doğan bebeklerini. Anne mutlaka maske takacak. Bebeği emzirmeden önce el yıkama. Mutlaka en az 20 saniye su ve sabunla ellerini yıkayacak. Ondan sonra bebeğini emzirebilir. Emzirdikten sonra tekrar el yıkama vesaire. Ama mutlaka maskesini takmış olması gerekiyor annenin. Bu şekilde bebeğini emzirebilir.
Evet, anlıyorum.
Ama tabii annelerin şunu da bilmesi lazım. Şimdi emziren bir annenin koronavirüs tedavisinde tabii ki biraz sıkıntılar olabiliyor. O yüzden mutlaka annelerin eğer bebeğini emzirecekse ya da henüz gebeyse, henüz anne değilse o zaman doktoruna danışıp hani her ilacı kullanıp kullanmaması ile ilgili bir öneri alması gerekiyor. Çünkü emziren annelere her ilacı veremiyoruz koronavirüsle ilgili.
Evet.
Onu da bilmekte fayda var.
Yani verilecek ilaçlara dikkat etsinler.
Evet.
Emzirmeden önce muhakkak zaten maske her zaman için lazım ki pozitifse zaten ekstra alabiliyorlarsa, temin edebiliyorlarsa N95 belki önerilebilir.
Evet. Maske takacağız. Evet. Hı hı, hı hı. Evet.
Ve temas etmeden önce iyice, hatta anneler biraz daha dikkatlidir o konuda belki, daha uzun sürede olabilir yani.
En az 20 saniye. <chuckles> Evet.
Peki bu süreç kapsamında olsun olmasın ailelere çocuklarıyla ilgili önereceğim bir şey var mı? Yani bu dönemde gördüğüm bir bozukluk olur, yanlış bir uygulama olur.
Hı hı. Hı hı.
Çocukların ilk başta bahsettiğim gibi sadece hastalığı değil, sağlıklı ve sağlıklı gelişimiyle de ilgilendiğiniz için koruyucu hekimlik kapsamında önereceğin bir şey var mı?
Evet. Evet, evet. Çok doğru söylüyorsun. Hı hı. Şimdi emzirmeden konu açılmışken öncelikle anne sütü en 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 önemli bizim için besin. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Yani hani anne sütü olmazsa olmazımız.
Evet.
2 yaşına kadar mutlaka ilk 6 ay sadece anne sütü mümkünse. Onun dışında da hani ek gıdalar ve normal beslenmeden sonra da 2 yaşına kadar anne sütü vermekte fayda var.
Evet, anlıyorum.
Bunu mutlaka öneriyorum. Yani anne sütünü kesmeyelim, verelim. 2 yaşına kadar da devam edelim.
Bir sorum var. Eminim sen önereceksin, onaylayacaksın onu ama yani şimdi bu oyun oynama vesaire ilgili şey söylemiştim.
Hı hı.
Hani anne babalara düşüyor o iş demiştin.
Hı hı. Evet.
Biz de tabii biraz yoruluyoruz veya ilgilenemiyoruz belki ama daha küçük aile grupları olarak yaşadığımız için bu süreçte kalabalık ailelerde ne güzel teyze bakıyor, o bakıyor, şu bakıyor, bir şeyler oluyor ama şimdi sürekli beraber olmak zorunda olunca insan tabii bir yerde Yoruluyor.
Doğru. <chuckles> Hı hı. Hı hı.
Tablet, <laughs> telefon, ekranlı şeyler.
Ben zaten ondan bahsedecektim sana.
Evet, onunla ilgili ailelere öneri olacağını tahmin ediyorum.
<chuckles> Şöyle, şimdi tabii çocuklar, anneler, herkes evde kalınca, dışarı çıkmayınca bu tür tablet, bilgisayar, televizyon, bu tür şeylere yöneliyorlar. Yani anneler de belki ya da babalar da hani bazen bir kaçış olarak mı görüyorlar bilmiyorum.
Ben yapıyorum.
<chuckles> Ya da çocuklar alıştıktan sonra onlara engel olmak belki de zor oluyordur. Biraz tablet, bilgisayar bunlara çok fazla yöneliyorlar. Yani bu konuda anne ve babalara ciddi görev düşüyor yani sizlere.
<laughs> Evet.
Kesinlikle uzak tutmak lazım. Bu sefer çünkü hani çocuğumuz koronavirüs olmasın, bu hastalık olmasın vesaire derken normal gelişimini düzgün, sağlıklı bir şekilde sürdüremiyor. Yani hani bu da çok önemli. Önemli yani gelişim için çok önemli.
Şimdi bu tablet ekran olaylarında özellikle küçük çocuklar için, yani benim okuduğum bir çalışma vardı.
Hı hı.
Gerçek dünyayı çok net sanal dünyadan ayırt edemedikleri için kendilerine oradaki yapıyla ilgili bir dünya oluşturuyorlar ve gerçek dünyayı algılayışlarında bozulmalar olabiliyor.
Hı hı.
Onun için evet çok uzun süre orada olmamaları lazım. Ekran karşısında olmamaları lazım.
Uyaran eksikliği de oluyor. Yani mutlaka biz anne babanın ilgilenmesini, iletişim kurmasını, konuşmasını, onlarla birlikte oyun oynamasını istiyoruz.
Kesinlikle.
Yani hani yoksa hani çocuğun dediğim gibi gelişimi istediğimiz gibi olmuyor maalesef.
Yani tekrar ederek öğrenme var herhalde çocuklarda.
Hı hı.
Özellikle rol model aldığı kişileri vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Herhalde bunu ekranlardaki oyunlardan ya da böyle çok benim uygun bulmadığım tarzda videolar var ama çocuklara yemek yedirmek için herhalde ister istemez izletmek zorunda kalıyor aileler.
Hı hı. Tabii dış ortamla bağlantıyı koparmış oluyor yani. Hani onu demek istiyorsun galiba.
Evet.
Evet. Yani o da tabii uygun olmuyor, sakınca.
Bir sakıncalı bir durum. Peki neden şehir hastanesi? Yani Doktor Meltem Erdem niye şehir hastanesini tercih etti ve hastalar neden şehir hastanesini tercih etmeli?
Hı hı. Şöyle, başta da dediğim gibi uzun zamandır Mersin Şehir Hastanesi'nde çalışıyorum istikrarlı bir şekilde. İyi bir yönetim anlayışı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Hastanenin otelcilik hizmetleri çok iyi. Temizlik, hijyen vesaire bunlara gerçekten çok ciddi önem verilmekte. Alet, ekipman vesaire bunlarda da ciddi bir eksiğimiz söz konusu değil. Ayrıca hastanenin personel kadrosu, özellikle doktor kadrosu çok geniş. Yani her branştan doktor hastanemizde neredeyse hepsi mevcut. Çocuk hastaları için de neden tercih etsinler? Çocuk uzmanlığının dışında çok fazla sayıda çocuk yan dal uzmanlarımız mevcut. Neredeyse tüm branşlar bizde var.
Evet.
Hastanemiz büyük, yatak kapasitemiz yeterli, yoğun bakım, yeni doğum yoğun bakım, poliklinikler. Burada herhangi bir aksaklık yaşanmamaktadır.
Evet.
O yüzden Tercih edebilirler.
Anladığım kadarıyla hastaların Mersin ili dışında bir yerlere gitmesini gerektirmeyecek ölçüde kapasitesi olan, teknolojik olarak, ekipman olarak, mimari olarak, yönetim anlayışı olarak böyle bir hastane, yüksek kalitede bir hastane. Dolayısıyla hemen her türlü çocuk hastalığının tedavisini burada kendi bünyesinde halledebilecek bir hastane.
Evet.
Senin de tercihini etkileyen şeylerden bir tanesi bu olmuş. Hastalarımızın da aynı nedenden dolayı tercih etmesi tabii ki uygundur.
Güzel olur.
Covid salgını sürecinde çocuklarımızla ilgili, en kıymetli varlıklarımızla ilgili verdiği bilgilerden dolayı arkadaşım Doktor Meltem Erdem'e teşekkür ediyorum. Bu sohbeti seninle yapmak, bu ilk bölümü seninle çekmek özellikle keyifliydi. Çok memnun oldum geldiğin için, eşlik ettiğin için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Nöbet Arası programımızın bu bölümünün, ilk bölümünün sonuna geldik. Özellikle bir rica olarak iletiyorum izleyicilere. Videonun altındaki yorumlar kısmına aklınızdan geçen konular, soruları lütfen paylaşın, belirtin ki onları biz yoğunlukla sorulanları derleyip toplayalım ve bundan sonraki süreçte uygun olan hekim arkadaşımızla bu konular üzerine konuşup sizleri bilgilendirelim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.